Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL ÇALIŞMASI'nda A'raf suresinin 74. Ayeti kerimesine gelmiştik. وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تَتَّخِذُونَ مِنْ سُهُولِهَا قُصُورًا وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا فَاذْكُرُوا آلَاءَ اللّٰهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Evet, mealen hatırlayın ki sizi Ad'dan sonra, yani Ad kavminden sonra halifeler kıldı ve sizi yeryüzünde yerleştirdi. Ovalarında, yani düzlüklerinden köşkler ediniyorsunuz. Dağlarını evler olarak yontuyorsunuz. Allah'ın nimetlerini hatırlayın ve yeryüzünde bozgunculuk yaparak fesat çıkarmayın. Evet, kelime kelime irdeliyoruz. Vezkuru, ve hatırlayın. Ne zaman? İz, o vakit ki ne yaptı? Cealekum, sizi kıldı. Ne kıldı? Hulefâe, halifeler kıldı. Ne zaman? Min ba'di, sonra. Kimden sonra? Kimlerden sonra? Adin, Ad kavminden sonra. Ve ne yaptı? Ve bevveekum, ve sizi yerleştirdi. Nereye? Fil ardı, yeryüzüne. Ne yapıyorsunuz? Tettehidûne, ediniyorsunuz. Nereden? Min suhuliha, düzlüklerinden, ovalarından. Ne ediniyorsunuz? Kusuran, kasırlar, köşkler, saraylar. Ve ne yapıyorsunuz? Ve tenhitûne, bu nahata yenhitu, yontmak. Yontuyorsunuz neyi? El cibale, dağları. Ne olarak? Buyuten, evler olarak, evler halinde. Ne yapın? Fezkuru, hatırlayın. Neyi? Alâe, nimetlerini. Kimin? Allahi, Allah'ın. Ve ne yapmayın? Ve la te'asev, ve bozgunculuk yapmayın. Bakın, ve la tufsidu eş anlamlı. Ve la te'asev, bozgunculuk yapmayın. Nerede? Fil ardı, yeryüzünde. Nasıl? Müfsidin, fesatçılar, bozguncular olarak. 75. ayeti kerime. Kâle el mele'ullezîne istekberû min kavmihi lillezîne istud'ifû limen âmene minhum ete'alemûne enne sâlihan murselun min rabbihi kâlû innâ bimâ ursile bihi mü'minûn. Evet, mealen Kavminden büyüklük taslayan ileri gelenler, içlerinden zayıf görülen iman edenlere dediler ki, Salih'in Rabbi tarafından gönderilmiş olduğunu biliyor musunuz? Onlar, biz onunla gönderilene iman ediyoruz dediler. Evet, kelime olarak bakıyoruz. Kale dedi, dediler. Kimler? El mele'u, ileri gelenler. Kimlerden? Ellezine, kimselerden. Ne yapan kimselerden? İstekberu, kibirlenen, büyüklük taslayan kimselerden. Tabi kimlerdi bunlar? Min kavmihi, kavminden. Evet, kavminden büyüklük taslayan ileri gelenler. Kimlere dediler? Lillezine, kimselere. Nasıl kimselere? Ustud'ifu, mustad'af yani zayıf bırakılan, zayıf görülen kimselere. Kimlere yani? Limen, kimselere ne yapmış? Amene, iman etmiş kimselere. Kimlerden? Minhum, içlerinden. Ne dediler? Ete'alemune, biliyor musunuz? Neyi? Enne olduğunu, kimin? Salihan, Salih'in ne olduğunu? Mürselun, gönderilmiş. Kimden? Min Rabbihi, Rabbinden, Rabbi tarafından. Ne yaptılar? Kalu, dediler. Ne dediler? İnna, muhakkak ki biz neye? Bima, o şeye, hangi şeye? Ursile, gönderildiği şeye. Kimle? Bihi, kendisiyle. Ne yapanlarız? Müminun, iman edenleriz dediler. قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا اِنَّا بِالَّذ۪ي آمَنْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. Ve büyüklük taslayanlar dediler ki sizin iman ettiğinize biz inanmamaktayız. Yani iman ettiğiniz şeyi inkar edenleriz, kafirleriyiz dediler. Kâle, dediler kimler? Ellezîne, kimseler. Ne yapan? İstekberu, büyüklük taslayan. Ne dediler? İnna, şüphesiz ki biz neye? Billezî, o şeye veya o şeyi, hangi şeyi? Amentum, iman ettiğiniz şeyi, neye? Bihi, kendisine. Ne yapanlarız? Kafirun, onu inkar edenleriz dediler. فَعَقَرُوا النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ وَقَالُوا يَا صَالِحُ ائْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا اِنْ كُنْتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. Deveyi böylece kestiler, Rablerinin emrine karşı geldiler ve dediler ki, ey Salih, eğer gönderilenlerden isen bizi tehdit ettiğin şeyi getir dediler. Fe'akaru derken boğazladılar. Neyi? Ennâkate, o dişi deveyi. Ve ne yaptılar? Ve atev, ve karşı geldiler, isyan ettiler. Neye? An emri, emrine kimin? Rabbihim, Rablerinin. Ve ne yaptılar? Ve kalu, dediler. Ne dediler? Ya Salihu, ey Salih, ne yap? İ'tina, bize getir.
Neyi? Bima, o şeyi. Hangi şeyi? Te'iduna, bizi tehdit ettiğin şeyi. Yani helaki, azabı getir dediler. Ne şartla? Eğer in kunte isen, kimlerden isen, minel mürselin, gönderilen elçilerden, rasullerden isen. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Bunun üzerine onları bir sarsıntı yakaladı. Yurtlarında dizüstü çökmüş halde sabahladılar. فَأَخَذَتْهُمْ derken onları yakaladı. Ne yakaladı? Er-racfetu. O sarsıntı. Ne oldular? فَأَصْبَحُوا sabahlardılar. Nerede? Fi darihim. Yurtlarında. Nasıl? Câthimin. Dizüstü çökmüş halde sabahladılar. فَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ. Evet, mealen Salih onlardan yüz çevirdi ve dedi ki ey kavmim, Rabbimin mesajını size tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz ki. Fetevella, yüz çevirdi kimlerden? Anhum, onlardan ve ne yaptı? Ve kâle dedi. Ne dedi? Ya kavmi, ey kavmim, ne yaptım? Lakat, andolsun, şüphesiz eblagtukum, size tebliğ ettim. Neyi? Risalete, risaletini, mesajını kimin? Rabbi, Rabbimin. Ve ne yaptım? Ve nasahtu, ve nasihat ettim, öğüt verdim. Kime? Lekum, size. Fakat velakin ne yapmıyorsunuz? La tuhibbune, sevmiyorsunuz. Kimleri? En-nasihin, öğüt verenleri, nasihat edenleri. Ve 80. ayet-i kerime ve Lutan iz kâle li kavmihi ete'etûnel fâhişete mâ sebekakum biha min ahadin minel âlemîn. Lut'u da gönderdik. Kavmine dedi ki sizden önce alemlerden hiç kimsenin yapmadığı iğrenç bir fiili mi yapıyorsunuz? Ve Lut'u da gönderdik. Ne zaman? İz, o vakit ki ne yaptı? Kâle dedi kime? Li kavmihi, kavmine. Ne dedi? Ete'etûne mi yapıyorsunuz? Neyi? El fahişete. İğrenç fiili. Hangi? Ma sebekakum. Sizden önce yapmadığı. Neyi? Biha, onu. Kimlerin? Min ahadin. Hiç kimsenin. Kimlerden? Minel alemin. Alemlerden.
İnnekum lete'tûner ricâle şehveten min dûnin nisâi bel entum kavmun musrifûn. Evet, mealen siz kadınları bırakıp şehvetle erkeklere yaklaşıyorsunuz. Hayır, siz haddi aşan bir toplumsunuz. İnnekum muhakkak ki siz ne yapıyorsunuz? Lete'etûne yaklaşıyorsunuz. Kime? Er-ricale erkeklere. Nasıl? Şehveten, şehvetle. Kimleri bırakarak? Min dunin nisai, kadınları bırakarak. Bel bilakis kim? Entum siz nesiniz? Kavmun bir topluluksunuz. Nasıl? Müsrifun haddi aşan bir topluluksunuz. Evet, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.